Buram buram. İşte o an bir fırtına kopar, sanki o an yer yerinden oynar. Hoyrat bir rüzgar eserken sallanan gemi misali, sallanır durur içimde dünya. İşte o an bir fırtına kopar, sanki o an yer yerinden oynar. Hoyrat bir rüzgar eserken sallanan gemi misali, sallanır durur içimde dünya. Son ışıkları sönüyorsa sokakların, yeni bir gün giriyorsa penceremden yavaş yavaş, sen yoksan yine, bense suskun ve bitkinsem, hele bir de bir kadehin gölgesine sığınmışsam ve yılların hesabını şaşırmışsam, İşte o an bir fırtına kopar, sanki o an yer yerinden oynar. Kül rengi bir akşam vakti, kaybolan renkler misali, kaybolur gider gözümde dünya. İşte o an bir fırtına kopar, sanki o an yer yerinden oynar. Kül rengi bir akşam vakti, kaybolan renkler misali, kaybolur gider gözümde dünya. İşte o an bir fırtına kopar, sanki o an yer yerinden oynar. Bir koca çınar dalından savrulan yaprak misali, savrulur gider güzelim dünya. Çok teşekkür ederim.
Onur, çok teşekkürler. Erol Bey küçücük <laughs> nasıl buldunuz?
Güzel, çok hoş.
Yani
Çok değişik bir yorum, çok hoş.
farklı sizden farklı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani.
Ağzına sağlık Onur. Programımızın başında her zaman adet olduğu üzere verdiğimiz telefon numaralarını bugün unuttuk. Çünkü artık 11. ya da 12. programımız bu. <laughs> Ezberlemişsinizdir diye düşünmekteyiz ama yine de hatırlatmaktan geri kalmayalım. 259 70 90, 259 70 91. Alan kodumuz 0212. Vaktimiz bol. Yaklaşık 2 saat daha ekranlarda olacağız. Bize ulaşabilirsiniz bu Telefonlardan. Şimdi 28 Mayıs tarihini kaçırmadan ki yaklaşık 35 dakika sonra 29 Mayıs'a gireceğiz. Tam günü olduğu için Çiğdem Talu üzerinde yoğunlaştık. Onun parçalarını dinledik, ona parçalar armağan ettik. Ama programın başında da belirttiğim gibi Mayıs ayında yitirdiğimiz gerçekten çok değerli, çok şey borçlu olduğumuz isimler var. Şevket Bey bunlardan bir tanesi. Tanju Okan, müthiş bir ses, benzersiz bir yorum gerçekten de.
Tanju Okan, evet. Tabii. Böyle bir gece aslında bu değerli sanatçılara yetmez gayet tabii.
Kesinlikle.
Çiğdem kardeşimizi anıyoruz ama şimdi tabii Tanju Okan da çok büyük seslerden, kıymetlerden bir tanesi. Ben Tanju Okan'ı 1961 senesi 26 Ekim Cuma akşamı saat 16'da tanıdım.
Gördünüz mü Melih Bey?
Bravo.
<laughs>
Gördüğünüz gibi piyano çalanlar böyle oluyor işte.
Yani evet, müthiş hafıza.
Efendim evet, Melih'in de hafızası kuvvetli. Benimki şakaydı aslında. Ben 61 senesinin Ekim ayında tanıdım Tanju'yu. Ankara'dan askerlik görevi bittikten sonra İstanbul'a geldi. Fakat Ankara'dan devamlı haberler geliyor. Muazzam bir ses var diye. Yani o kadar güzel söyleyen bir şarkıcı var ki merakla bekliyoruz. İstanbul'a geldi. O zaman Sıra Server'de Kulüp 12 vardı. Kulüp 12'de çok güzel gecelerimiz geçti. Geldi Tanju orada.
Burada ahlar çekiliyor, duyuyor musunuz Engin evinden?
Ahlar çekilir tabii. <laughs> Burada bütün arkadaşlar bilirler onu. Yani yaşı müsait olanlar tabii.
Hı hı. Hı hı.
1961 senesinde burada hala doğmayanlar var sanıyorum.
Tabii. <laughs>
Erol'la <laughs> şey doğmamıştı, doğru.
Çok var hem de.
Ve Tanju gerçekten geldi, bir şarkı söyledi. Zaten o şarkı söylemesiyle ortalığı fethetti, İstanbul'u fethetti.
Hı hı.
Ve imzasını Türkiye'ye atmış oldu. Şimdi Tanju gerçekten az yaşadı ama öz yaşadı.
Hı hı.
Dileyince yaşadı. Biraz içkiyi severdi, eğlenmeyi severdi, sigarayı severdi. Sahnede şarkı söylerken dahi içki kadehi elinden düşmezdi, sigarası elinden düşmezdi.
Hı hı.
Onun bazı şovları vardı. Kadehi yere fırlatır, kırardı, parçalardı, şişeler, mişeler falan havada uçuşurdu. Yani
Şeyi merak ediyorum, çok tabii meşhur Kadınım şarkısı var. Hemen hemen herkesin bildiği.
şimdi Kadınım şarkısını biraz evvel Engin'cim,
O şarkıyı söylerken sahnede izlemek lazımdı belki de, değil mi?
şimdi çok tabii çok duygusal bir şarkı. Yani o şarkıyı söylemek de aslında kolay değil.
Ya o şarkı
Engin Evin
çok zor bir şarkı. Yani bir de Tanju için yazıldı. Mehmet Teoman yazdı. Ben o dönemi çok iyi hatırlıyorum ve hayatımda görmediğim bir şeye tanık oldum. Bir adam stüdyoya girdi. Yani Tanju Baba'dan bahsediyorum. Girdi. Playback verildi. Bir kere de okudu ve çıktı.
Evet, ve muhteşem bir şey çıktı ortaya.
Yani ikincisi okunmadı o şarkının.
Hı hı.
Şimdi Engin Evin bana dedi ki Şevket abi dedi, bu şarkıyı söylemek istiyorum.
Girdiği gibi
Dedim ki yani bu şarkıyı söyle ama bu şarkıyı söylemeye kimse cesaret edemedi.
Ama dedi ben söyleyeceğim dedi. Gerçekten aslında tabii bir şarkıyı bir kişi söyler, 10 kişi de söyler, 100 kişi de söyler.
Hı hı.
Yorumlar değişiktir. Ama Engin de güzel provada, biraz evvel provada yaptık.
Evet.
Güzel söyledi. Eğer dilerseniz onun bu ölümsüz şarkısını
Tanju Okan'a yollayalım buradan.
Tanju Okan'a yollayalım hep birlikte.
Sizin eşliğinizde Engin Evin'in sesinden.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Bu şarkıyı söylemek hakikaten çok zor.
Hı hı.
Ben ilk defa söyleyeceğim. Hep sahnede Tanju Okan şarkıları söyledim. Arka arkaya, devamlı.
Hı hı.
Hala da söylüyorum.
Televizyonda ilk defa söyleyeceksiniz. Biri canlı yayında.
Evet, ilk defa söyleyeceğim.
<laughs> Buyurun.
Ayağa kalkmazsam kusura bakmayın, hakikaten dizlerim titriyor.
Nasıl rahat ediyorsanız öyle okuyun.
Eşyalar toplanmış seninle birlikte, anılar saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen sönmüş bak ışıklar, ev nasıl karanlık, o ılık aydınlık yuvamız solumuş. Geceler bitmiyor, ağlıyorum artık. Sen kadınım. Kadınım. Bana bıraktığın bütün bu hayatın, yaşanan aşkların değeri yok artık. Ben sensiz olamam artık, anlıyorum. Sen şimdi çok yalnızım, ne olur kal benimle. O kapıyı kapat, elini ver bana. Dışarıda yalnız üşüyorsun sen kadınım.
Kadını.
Evet. Ben önce cesaret